Bugün kardeşimle beraber Brawl Stars Minecraft karışımı bir video çekeceğiz. İlk önce Brawl Stars çekeceğiz, sonra da Minecraft çekeceğiz. Ben Brawl Stars çekeceğim, kardeşim de Minecraft. Bir de haberiniz varsa dün gece şampiyon olduk.
Beş yıldız.
Galatasaray beş yıldız oldu artık. Buna çok sevinçliyiz biz. Çok iyi bir şey oldu. Artık beş yıldızız. yedi yıldız olalım. Çok iyi olur. Yorumlara ta- tuttuğunuz takım yorumlara tuttuğunuz takım ve <clears throat> tuttuğunuz takım ve sevdiğiniz oyuncu yazın lütfen.
Hayır. Sana.
Şimdi o Roblox. Of. Çok az, hayır. Ücretsiz yine ne? İstediğim şeydir inşallah.
İnşallah
İstediğim şeydir. Dur. Teklifler. Evet, ücretsiz. Yok değilmiş. Yok.
ücretsiz.
Hmm. Beşinci gün. Ama diğeri ücretsiz değil.
Bir tane daha ücretsiz olsun. Hadi ya.
Hayır.
Öf. Ücretsiz, ücretsiz.
Ha, buymuş. Bingo. Bir iki bin uğraştıralım. Şunu yapacağız bakın. Arkadaşlar şunu iki bine ulaştıralım bakın. El Primo'ya bakın siz. bin sekiz yüz yetmiş beş. Buraya iki bin ulaştıralım. Neler yapacağım arkadaşlar beş. Şimdi zaten iki tane şeyim var. on iki kademe. Şimdi bence bu böyle düello mu yapsak acaba? Sen seç.
Hayır hayır hayır.
Sen seç.
Çıkalım eve girelim. Sen bana şey diyecektin ya. Dur neydi karakterler?
Dur dur dur. iki dakika iki dakika iki dakika.
Heh.
Şurada bizim ayarlamamız gereken bir şey var. Savaşçı kartı.
Edgar lan. Edgar.
Dur. Edgar. Diğeri El Primo. El Primo yok mu hiç ya?
Olsun.
Yokmuş.
Kıyafet olmaz.
Durun. Sonra en sevdiğim karakter El Primo tabii ki de arkadaşlar.
Ha, olsun.
Böyle arkadaşlar benim şeydi. Bu güzel. Durun.
Şimdi
Şu. Şunu değiştirelim biz. El Primo. Ne oldu?
şimdi şey savaşçı, sen bana şunu alacaktın.
Savaşçılar. Ha, arkadaşlar ben buna para biriktiriyorum. Şu şeylerden şunu alacağım. Neymiş ismi? Kara maskeli Edgar. Böyle bir şey alacağım ben. Şu an üç bin. Ay üç bin.
Öyle yapmıyorum ya. Şey yapıyorum. Savaş topu. Ya savaş topu olmaz ya. Nakavat.
Saklanın. Nakavat. Kan dükkana bakalım. Çekilişte yok zaten. Savcıda. Evet.
Kokulu bombası.
Şimdi ben bunu oynayacağım.
Arkadaşlar hadi bakalım. Hadi haberlere bir şey gelmiş. Ha bakalım bir haberler bir. Bunu. Arkadaşlar bakın. Ee, sushi. Sushi ya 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 ya. Oo, çok iyi. Arkadaşlar bu çok iyiymiş ya.
Cama çıksana, cama çıksana. Cama bir çıksana. Ha.
Arkadaşlar bakın şimdi biz böyle, böyle bir şey ayarladık. Arkasında çarpı var arkadaşlar bakın.
Aa! Yeni anladım ya.
Ben biliyordum.
Ben ne kadar bir geçecek mi?
Şunu girelim. Şu.
Aç, açık olsun, açık.
Kapalı olsun. Kapalı kapalı. Açılırsa ne geleceğini nereden bileceğiz?
Eee işte Doktor Octavius da gelsin inşallah.
Şimdi yeni bir yere. Arkadaşlar bölüm tamamı on ya. On ya bu. Tamamlayalım arkadaşlar ya oynayalım.
Hayır ya.
Neyse Nakavat'taydık. Biz Nakavat'a girelim.
Ver lan.
Bekle.
Ver. Neyse. Şeytan yüzü <laughs> geldi. Kostümünü de yapmamışlar.
Şimdi bak. Hepsi koku bombasıyla dolu. Bu adam neyse bir değişik ya. Tipsiz biraz.
Evet hakikaten. Kimden bir farkı yok.
Aa, onlarda bir kişi kalmış. Öldürdük, öldürdük, öldürdük. Herkes bir hareket yaptı.
İyi oynuyoruz bence. Senin kafan dövmesi.
Herkes bir hareket yaptı arkadaşlar.
Video Bostas. Nakavasta yirminci oldu. Çıkış yok.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar çok az kaldı. Bundan sonra ne alacağız? Al bakalım.
Colt ve bu.
Colt mu seçsek?
Colt bu seçelim. Colt, Colt, Colt bence.
Dynamite mi sekiz bit mi?
Dynamite.
Dynamite bence daha Dynamite. Burada da M mi B mi? B daha iyi ya. B daha iyi.
Bir, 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 bir.
B, B, B. İstiyoruz burada.
Burada kimse yok.
Burada fa burada B mi? Bilinmiyor. Ama bu da çok iyi.
Burada bu onu seçebiliriz.
Burada bu mu? Bu mu?
Çok güzel.
Bu çok iyi de şu da güzel ama pek iyi. Buradaki ne? Buradaki seçenek ne bilmiyorum. Burada kesin Frank seçeceğiz arkadaşlar. Burada Frank seçeceğiz.
Burada Vampir
Burada
şey seçeceğiz.
Mortis falan mı seçeceğiz?
Mortis, Mortis. Mortis seçilmiştik yani. Burada zaten bizde niye şey yok? Balli, Dalli.
Aa.
İyi. Edgar'ın şeyi çıkmış yine. Alma. Al. Al. Of. Edgar yeni güç şeysini açtı.
Arkadaşlar bunun wasabı gücü var ya. dokuz günü kalmış.
Kasabı. Ne bilmiyorum.
Bunu alsak mı? Geçici kalkan.
Yok ya, M P'nin M P'ni alacaktık ya.
Arkadaşlar çok az kalmış. yetmiş beş mi öyle bir şey kalmış. Hatta altmış beş kalmış. altmış beş. Şimdi nakavattan çıkalım ya. Nakavat biraz eğlenceli. Onyav'u güzel arkadaşlar. Onyav'una mı girsek?
Şu danayla savaşmak istiyorum. Dana değil, şeytan da değil.
Arkadaşlar şöyle çok büyük değişik arkadaşlar ya. Ya bakın şu anime arkadaşlar ben şunun anime şeklini çok sevdim ya.
Aha bu dana. Dana ben. Aha bakın. Aha bu dana. Dana. Bakın bu danayla savaşacağız.
Keşke benim karakterim de o e, çizgi roman gibi gözükse. Çünkü çizgi roman şeklinde.
Ne gideceğiz? Ya Nita'dan iki tane şey çıkıyor.
Aman ki aman. Bak dur lan sen. Bu bize adamlarını yolluyor bu köpüş.
Bu devi.
Bu köpüş bize adamlarını yolluyor arkadaş.
Adam yollamak ne alaka ya?
Arkadan saldırıyor pislik herif.
Of.
Arkadaşlar son anda kaçtım.
Bir deli var. Kaç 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 kaç. Adam. Deli sinirlenmiş çok.
Şu an kafası dönük. Anam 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 anam.
Lan bir canından bir de bu tek atmaz değil mi?
Anam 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 anam. Bir tane gitti. Bizim takımda takım arkadaşım birisi.
Of azaldı.
Ay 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 koş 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 koş.
Bu deli ne yapıyor ya? Aha.
Bunun açısı iyi ya.
Sonra ne?
Oh canım çok az. Hayır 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 hayır.
Lan seksen yaptı yok.
Hayır hayır kaç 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 kaç. Kaçmam lazım. Fıtı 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 fıtı. Acılı şalgam gücü. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Gel lan buraya eşek sıpası. No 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 no.
Güçlenmemiz lazım lan.
Gitti.
Of.
Sen kimsin oğlum ya?
Hadi hadi. Az kaldı, az kaldı, az kaldı.
No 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 no.
Vuracağız. Öldüreceğiz. Öldüreceğiz. Aa!
Öldürdük.
Yendik. Hmm.
Çok iyiydi arkadaşlar.
Lan.
I could do this if I wanted to.
Of. Lan ne yaptık lan biz? <laughs> Dana gitti.
Çok iyiydi arkadaşlar.
Dana gitti de dana.
Şuraya girelim bir arkadaşlar. Bunda ne var? Fang var.
Funk gelecek.
Sakin iş olacak.
iki, üç.
Şimdi on yapımda güzel bir şeyler kazandık. Şimdi güzel. Sıcak bölgemi elmas. Ya arkadaşlar ben en sevdiğim böyle soygun var ya, soygun arkadaşlar benim.
Soygun kötü. Bence savaş.
Soygun gösteriyor.
Savaş topu seçelim. Üç takım üç takım olacak.
Fena değil.
Bu sefer Empinimo seç.
Şurada topu alacağım gidecek.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar en yüksek benim seviyem on iki kademe El Primo.
Lan Empinimo dünyanın en güçlüsü.
Bir de Vampirimo arkadaşlar.
<laughs>
Benimki Vampirimo El Primo değil. Benim eskiden El Hudo Primo'm vardı da Vampirimo daha iyi bence.
Ehude.
Ama bu uçamıyor. Arkasında küçücük kanatları var, uçamıyor. Ona sinir oluyorum arkadaşlar. Bunun da uçması gerekiyor. Fıt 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 fıt.
Var ya şu, şu, e, şu kod vardı bizde değil mi?
Ya bir tane kız uçuyor ya. Uçuyor uçuyor. Bildiğin uçuyor. Gel lan bura. Buruk. Buruk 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 buruk.
Aa ben bunun bu, bu, bu kıyafeti daha güzel ya.
Aa bana geldi. Dop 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 dop.
Buruk'un kıyafeti, bu kıyafeti daha güzel.
Abo gittim ben. Hadi.
Allah belanı vermesin ya.
<gasps> Geliyor o ışık sıpası. Nasıl ya?
Arzan ar
Şimdi arkadaşlar bombalama atlayacağım.
yandan gidecek mi ya?
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Koltuğa da.
Eşhedü enne la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Aa gidiyor. Aa!
Nasıl ya? Arkadaşlar çok değişmiş oldu.
Hadi.
Eksi kupa yedim. Anam.
Allah belanı vermesin.
Tek oynayacağım ben arkadaşlar. Eksi kupa yedim.
Yeniydi ki.
Eksi kupa yedim arkadaşlar. iki bir de eksi iki. Bana çok fazla arkadaşlar eksi.
Of! Ulan en güzel bizde.
Aynen.
Evet.
Arkadaşlar şu Edgar'ı biz orta parmak çıkarıyor sanıyorduk.
Buz.
Meğerse iki parmak çıkarıyor.
Adam bize orta.
Ha, nasıl öldüm ben?
Su buz çok güzel ya. Ben onu almak istiyorum.
Kısa.
Donlu olan su buz var ya. O çok güzel. Ben son şey, no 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 no. Bu ne lan? Vallahi. Top, topu at bize. Yine yine topu at. Aa, buz.
Ah, şu beni de öldürdü ya.
O çok güzel. Buz gel lan. Buzos gel. Ha!
Ya bu aradan kedi gol atmış ya gıdı. Ya bir tane vursam gol. Hoppala. Dülüz. Bizim Gorsan abi oha. Ha, what the sigma?
Kaç. Aa.
What the sigma? Tamam dört üç iki bir sıfır hadi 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 hadi.
Ya manyak mıyız ya? Oğlum Edgar sen niye burada duruyorsun?
Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber.
Şunu al lan. Al şunu bir al.
Sen al. Biri para atıyor bize ya. Sen misin lan para atan bize? İşi işi. İşi işi.
Yok e, gizli girin. Var ya. Çok kötü. Para atan var. Abi gol. Gol hadi.
Aaaa!
Lan gitti.
Tuto Samigo. Hadi gol atacak, o gol atar ya.
Gol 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 gol.
Gol atar. Gol atar. Nasıl lan? on iki, on bir, on, dokuz, dokuz, yedi, at.
Hadi.
Gol! Sonunda. Son anda arkadaşlar attık. Becerdim, becerdim. Ben abiniz yaptı bunu. Takımı kurtardı abiniz. Fulu fulu abiniz kurtardı takımı arkadaşlar. Gol! Abiniz abi. Arkadaşlar ben kurtardım takımı. Takımı ben kurtardım arkadaşlar.
Ben yıldız sensin.
Yes be.
Takımı abiniz kurtardı. on kez tekrar oynar. He, bu iyiymiş. Ben yüz kez de kullanırım tekrar oynar seçeneğini.
Of.
Hadi be hoppa gangıska. Hadi para gelsin, para hadi. Aa, bu da çok iyi. Bu açıldı arkadaşlar. Bu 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 bu.
Bu açıldı. Oo.
Sonunda. Haydi.
Doğru. Süper yerinde savaşçı açıldı. Colt.
Colt bence de ya. Güzel oldu.
Colt.
Arkadaşlar bizim paraya, bizim şimdi şuna ihtiyacımız var ama bu da çok fazla.
Allah belanı vermesin lan.
Peki burada para var mı?
Bize
Aa, burada direkt para var. Yetiyor mu? Evet yetiyor. Hemen başlıyorum. Kupa hangisi?
çok kupa kasmak.
Hesaplaşma. Tek olsun ya.
Üçte.
Tek bir sefer. Tek olsun arkadaş.
Üçte üçte.
Akşam bir yirmi beş dakika olsun. Bir yirmi beş dakika olsun. Kardeşim Minecraft çekecek. yirmi beş dakika olsun şuraya. on altı dakika şu anda.
Oğlum.
Oo, herkeste Kenji var ama.
Amına
Gittim ben. İnşallah yanına doğmamıştır ya. Şöyle bir kasılayım kendimi ya. Bom bom bangızka.
Yerinde doğdu abi.
Yok yok abart. Doğmamış.
Vay.
Yok doğmamıştır, doğmamıştır.
Vay.
Öyle deme, doğacak yoksa. Allah kahretsin, daha iyi biri doğdu.
Bak dedim.
Daha kötü biri doğdu. Ya kaç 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 kaç, bizim kaçmamız gerekiyor. Fıt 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 fıt. Oo, orada da başka bir deli var.
Kaç.
Bizimki arkadan geliyor ya.
Gitti kaç. Bak orada. Herkes altı saat.
Şimdi altı savaşçı falan kalmış. Evet, altı savaşçı.
Evet çok güzel.
Şöyle kıralım şunları. Arkadaşlar ben kemik kırmasını seviyorum.
Evet. İnşallah kendisi kalmaz ya.
Çünkü El Primo'yuz biz arkadaşlar.
Buradan kaç abi. Tam şurada. Duman gitti. Of. Tek atar.
Kimle kaldım ben? Do anam onunla kaldık biz. Hayır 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 hayır. Kanka ben seni sevmiyorum ama. Seni sevmiyorum, anlama gittin lan. Ama senin uzaktan atış gücün var.
Hmm.
Oha oraya çekti.
Ah.
Eşek sıpası gel lan buraya. Seni yanına çekeyim bir. Ha böyle olur işte. Ha, yendik. Hmm.
Kazandım.
Artı on kupa arkadaşlar, on üç kademe böyle ilerliyor. Çok iyi.
Yok. Görevlere bakalım neler varmış görevlerde bizim. Ne tane var?
Kazancı.
Duello beş savaş kazan var. Soy, soygun daha gelmediği için bize soygun.
Oley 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 oley.
Oha kaç milyon Bu ne? beş savaş kazan Barley Nita El Primo.
Oh. Dört kişilik oyunu oynayak mı?
Oley.
Dört kişilik oyunu.
Ee, şimdi böyle bakalım. Şöyle bir bakalım. sekiz savaş kazan.
Yüzümü değiştirdim.
Ee, sonra beş savaş kazan. Fena değil aslında. Savaşçılar bir.
Görev değiştirdin mi?
Hangisini yükseltebileceğiz? Savaşçılar bir.
Evet, evet.
Ha bu. O diyor.
Bu çok yavaş.
Ekstra acı bizde bu var bu arada. Acısı var. Çılgın acı.
Çılgın acı.
Ee, Poco gelecek.
Bize funk gelecek.
Cehennem. Cehennem. Oha cehennemde bunlar var. Aa bunlar yeni karakterler.
Of.
Lanetli Kenji. Gezgin Gray. Snobo As. Tengu Allo. Tanuki Support. Kasa Aboke Pipe. A Piper bu. Piper. Ya şu çok pis. Ama öldürdüler zaten. Bu Katana Kralı kostüm var. Kostüm şey. Suşal kaç? Hmm. otuz dokuz, yirmi sekiz ekstra otuz dokuz, otuz dokuz. otuz dokuzdan üstü var mı acaba? Yok. Bir gün sonra bu gelecek bize.
Acı gelsin ya.
Şimdi tek mi yapsak çift yapalım şimdi böyle sırayla gidelim. Sonra üçleme yaparız.
Bak şimdi beş dakikan gidiyor.
Daha beş dakikamız var arkadaşlar. Hop parayı alırım, bunun şeyini açarım öyle.
Hayır bana ne? Bak yirmi beş dakika gelmiştim işte.
Aa Minecraft'ta biri gelmiş bize. Birden Minecraft. Birden Minecraft.
Ne yaptın?
Ben şunu kıracağım.
<laughs>
Ben şunu kıracağım kanka.
Okudum.
Okey. Çok kötü oldu.
Oh! Robotun kafası çıktı.